Tam tamına yeni slot oyunlarında çılgın vurgun yapmaya geldik değerli arkadaşlarım. Hepsi yeni, çok yakın zamanda çıkmış veya biraz daha yakın zamanda veya yeni çıkmış slot oyunları var. Bilginiz olsun. on adet oyunumuz var. Total maliyetimiz de aşağı yukarı değerli arkadaşlarım yüz yirmi bin lira. Yanlış duymadınız, yüz yirmi bin lira. Pek umudum yok. Yeni slot oyunlarına pek güvenmiyorum ama bir deneyim dedim değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi çok sıkıntılı başladık. Yapacağın işi seveyim ya. Bu ne ya böyle? Bu oyunu da sildim hafızamdan. Bilginiz olsun. Bundan sonra bu oyunu <laughs> çok isteyen arkadaşlarımız var. Umarım istemez değerli arkadaşlarım. Bir sonraki oyuna geçelim. Geldik ikinci oyunumuza değerli arkadaşlarım. Şunu seçelim bakalım. Oynadığım, önerdiğim kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızdayım. Unutmayın değerli arkadaşlar. Ama şunu da net olarak bilin, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum. İlk oyuna değinmek gerekirse ilk oyunu çok öneren arkadaşlarımız vardı. Özellikle canlı yayınlarda da çok isteyen arkadaşımız oluyor. Ama bu saatten sonra o oyunu hafızamdan sildiğim gibi bir şey. Bunu da silebilirim her an. Umarım düzelir, umarım kendine gelir derken zalimin oğlu. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bap bap. Sabaha koyamam. Haydi kan bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha yapıştırak. Güzel olsun. Hort olsun. Neyse, en azından maliyeti çıkardık aşağı yukarı. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Sıkışan bir şey olma ihtimaline karşın. İlk oyun biraz sıkıntılı başladık hatırladığınız gibi. Haydi oğlum. Gel kendine. Şöyle bir on spin deneyelim bakalım. Beleş spin olur, bonus olur, bir şey olur değerli arkadaşlarım. Karışık işler olabilir. Ürettürebiliriz. Bir on daha yapalım bakalım. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Yeni bir oyun. Gravity Bonanza oyundayız değerli arkadaşlarım. Bu oyuna da pek güvenmiyorum ama hayırlısı. <laughs> Varsa kaderde emcüklenmek, ne yarar üzülmek diyerekten bazen de paranın hangi oyunda olduğu da belli olmuyor değerli arkadaşlarım. Bakarsın belki o günlerden biridir. Farklı bir şey olur. Bilemiyorum, kestiremiyorum, zor. Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Oyun önerilerinizi bekliyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içerikleri devam içinde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz değerli arkadaşlarım. Görüyorsunuz kazanmak kaybetmek de var. Lütfen unutmayın değerli arkadaşlar. Bir değdirdim. Bu oyunu da sileceğim herhalde hafızamdan. Öyle duruyor. Gidişat onu gösteriyor. Bir daha değdirdim şöyle inatla. Bir yerde açılır mı diye düşünüyorum. Sembol gelmiyor. Buraya bir şeyler gelmesi lazım ya benim bildiğim. Heh. Ha şöyle bir zalim gelmesi lazım. Bir şey gelmesi lazım. Buraları bir coşturması lazım. Şöyle ekranı bir değiştirmesi lazım değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta bütün kötü gidişata rağmen. Şuna bak, üç yüz lira dedi ya. Yer çekimini sevdiğimin çocuğu. Ha, iki x geldi.
Onun dışında üzülecek şekilde oynamayın değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Onu zaten biliyoruz. Telegram kanalıma da bekliyorum. Güzel bir ailemiz var, sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız değerli arkadaşlarım. Herhalde bu oyunu da siliyorum hafızamdan. Öyle duruyor. Bakalım inşallah beni şaşırtır. İnşallah silmek zorunda kalmam değerli arkadaşlarım. Ama gidişat iyi değil. Gidişat hiç iyi değil. Bir uzatsa bari şöyle. Çok sıkıntılı ilerliyoruz çünkü. Yok mu bir uzatma zalimin oğlu? Gaz! Oyna aşkım. <laughs> Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Bu oyunu da ilk defa görüyorum değerli arkadaşlarım. Bakalım burada neler var. Şöyle sesini de kısak biraz. Sıkıntılı başladık. Toparlayamıyoruz kasayı. Ne yapacağız bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Bu nasıl bir oyunmuş ya böyle. <laughs> Bu oyunda ilk defa oynuyorum burada. Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Değişik bir oyuna benziyor. Enteresan bir oyuna benziyor. Ha, oraya white'lar atıyor. Sinekler oraya uçuyor falan filan. Değişik. Bir görek bakalım. Ne olacak? Ne sonra? Bu da saçma sapan bir oyun sanki ha değerli arkadaşlarım. Her zaman diyorum ya, bu yeni slot oyunlarını ben beğenmiyorum zaten. Çoğu ekmek düşmanı gibi duruyor. Bugün kötü bir zarar yazabilece- yazacağız gibi duruyor ama. Hayırlısı. Az önce dediğim gibi varsa kaderde emcüklenmek, <laughs> ne yarar üzülmek değerli arkadaşlarım. Zevk almaya çalışıyorum. <laughs> Uzattım bacakları. Zevk almaya çalışıyorum değerli dostlarım. Aha. Güzel bir bağlamasyon mu oldu orada? Değişik. Kaç spinimiz kaldı bu arada değerli dostlarım? Biraz açılmaya başladı ya sanki. Yok mu şöyle hard bir şey yok mu ya? Tam sinek ısırığı gibi ya bu. Enteresan bir combo yaptı değerli dostlarım. Güzel. Sinek ısırığı gibi yapıyor. <laughs> Abim. <laughs> Abim bu ne abim? Devam devam devam. Alıştık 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 güzel. Şuradan bir iki yüz x alsak muazzam olur değerli arkadaşlarım bence bana sorarsanız. Çünkü çok problemli başladık. Güzel güzel kudurdu. <laughs> Kudurdu bu. <laughs> Öttür öttür. Bu nasıl komboymuş böyle? <laughs> Bu nasıl oyunmuş böyle kız? Vallahi yüz x'i bulduk değerli arkadaşlarım. Ekmek düşmanı falan dedik ama. <laughs> Lafımı geri aldım aşkım. Kızma. <laughs> Kızma. Ne zaman bitecek bu combo değerli arkadaşlarım? Allah Allah. Çok enteresan. Ne zaman bitiyor bu combo? <laughs> İyiymiş böyle. <laughs> Sabaha kadar bitmesin, güzelmiş böyle abim. <laughs> Abim ne vereyim abime? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Biraz moral depoladık değerli arkadaşlarım. Bu güzel geldi.
İşte bu ya. <laughs> Vallahi biraz, biraz moral depoladık. Muazzam oldu, muhteşem oldu. Çok kötü başlamış çünkü. Gerçekten moraller sıfırdı. <laughs> Sıfırdı. Verelim meşhur tarif. İki tane fiske, bir tane bori, <laughs> iki tane conta. <laughs> Thank you. Oh, oh, koy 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 koy. Vallahi diğer oyunların zararını çıkardık değerli arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Yalnız bu tabağa kadar böyle devam mı edecek acaba ya bu white'lar? Ha, ha bozdu oradaki bağlantıyı. Yo, bozdum bozmadım anlayamıyorum ya. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. <laughs> Öde. Bak şimdi. Ne ödeyecek? Çok iyi be. Biraz devam edersin. Ödersin ödersin ödersin. Ben bilirim. <laughs> Ben bilirim, cazibeme dayanamazsın. Ayşom benim. <laughs> Vallahi çok iyi oldu. Neredeyse oyun bazlı maliyetimizi çıkardık. Bu oyunu da beğendim. Hatta bu oyunu canlı yayında da oynarız değerli arkadaşlarım. Bu arada canlı yayınlarım da başladı. Kanalıma abone olarak canlı yayınlarımı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda saatlerini Telegram kanalımdan da takip edebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Vallahi çok iyi oldu ya. Nereden baksanız üç yüz x'e yakın. Çok değil ama üç yüz x'e yakın bir şey oldu yani. Beğendiniz mi bu oyunu değerli arkadaşlarım? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı da bekliyorum aynı zamanda değerli dostlarım. Vallahi ben sevdim bu oyunu. <laughs> Abim güzelmiş. Tatlıymış tatlı. <laughs> Gaz! Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. Bir sonraki oyunda görüşelim. Beşinci oyuna geldik değerli arkadaşlarım. Hiç bahis yok. Ana ulan yanlış bastık. Ay vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi <laughs> vallahi abim yanlışlıkla değdirdim. <laughs> Abim beni zavodak diye çarptı. Yanlışla var ya. Yanlışla gidiyor değerli arkadaşlarım. Gördünüz değil mi? Yanlışla bahis aldım ama beş tane spin ekledim aynı zamanda. Bakarsın ekmeğini yeriz çok mu? Çokosunu yeriz çokosunu. Haydi tırtılım. Kalk buna. <laughs> Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi kötü gidiyorduk ama az önce biraz kasayı toparladık. Biraz da keyfim yerine gelmedi desem yalan olacak değerli arkadaşlar. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi yağlama ekibi neredesiniz? Neredesiniz çılgınlar? dört x'e geçtik güzel. Demek ki on spin olsaydı. Bakalım on spin olsaydı ne kadar para alacaktık. on beş spinde ne kazanacağız? yüz x alsak buradan yeter değerli arkadaşlarım. Haydi zalimin oğlu. Bozma ayarımızı. Çok tatlıydı. Bozma ayarımızı. Kamını. <laughs> on spin olsaydı bu kadar kazanacakmışız. Bakalım şimdi ne olacak değerli dostlarım. Güzel. Şu kamiller iyi ödüyor yalnız ha. Çarpan da iyice arttı. Son dört heyecan dorukta değerli dostlarım. Yanacak mı buralar? Aldık mı vaziyetleri? Abim the link yok mu? The link. Ulan güzel bir combo yapmadın ya. Bir sonraki oyunda görüşelim. Altıncı oyundayız değerli arkadaşlarım. Yine ekmek düşmanı bir oyun ama bu. Ne yapar ne eder bilmiyorum ya. Aldık işte. <laughs> Hayırlısı. <laughs> Abim. Abim hayırlısı abim. Vallahi var ya. Nereden buldum? Bu oyunu alan tıklayan, bu oyunun satın alımını yaparken basan parmaklarımı seveyim değerli arkadaşlarım. He. Herhalde belli bir yüzde ödemesi lazım anladığım kadarıyla. He, yok, white'lar falan geldi. Bilmediğimiz bir oyun olduğu için değerli arkadaşlar ne olacak bilmiyorum. White var, bir şey var. Bağlı oğlum güzel bir şeyler. Haydi zalimin oğlu. Heyecan dorukta değerli arkadaşlarım. Bitti. Sıkışan bir şey var mıdır? Şöyle bir on deneyelim. Hiç ödemedi ya çünkü. Hiç ödemedi değerli arkadaşlarım. Bir on daha denesek mi? Deneyelim bakalım. Gir lan köpek bonusa. Of yandım ano. <laughs> Yandım abim. Vallahi kötü oldu be. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlarım. Ha, güzel aldık. İyi oldu abim. Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Beleş bonus istiyorum tabii ki. Çok güzel bir ödeme aldık. Şöyle biraz daha hardlaştırak işi. Bir bonusa girsem muazzam olacak oğlum. Hiç, az önce hiç ödemedin ya. Kaç oyunumuz kaldı burada? dört oyunumuz kaldı. Maliyetin, maliyetten de biraz uzağız değerli dostlarım. Girmedi be. Son on gidiyoruz. Selektör çakmaya başladı. Bir on daha deneyim değerli arkadaşlarım. Bir yerden bir şey çıkarmamız lazım.
Gider mi acaba? Enteresan bir oyun değerli dostlarım. Bir comeback yapar mı? Bir comeback. Kamını sevdim seni. Come! Nereden sardım ben bu oyuna ya? Bu oyuna ben nereden sardım? Çünkü hiç ödeme yapmadı. Ayarımı kaçırdı değerli arkadaşlarım. Sanki farm olayı biraz daha iyiymiş ya, değil mi? Hop be! Hop be köpek girdi ya sonunda. Öder mi acaba değerli arkadaşlarım? Çekti mi kılıçları? Abim the link. Haydi kap! Bir tane like'larınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Ya ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım ya. Niye böyle oldu ya? Var mı bu oyundan bir şey anlayan değerli dostlar? Çok cenabettin bir oyunmuş bu ya. Bir sürü de para yedik bak burada. Hem maliyetimiz var, hem para yedik, hem money yedik. Dönmeye çalışıyoruz bir yerden. Bakalım resminde ne olacak. Güzel, daha fazla white'ımız olmuş. Gidelim değerli arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Kaçıncı oyundayız? Yedinci oyundayız. Bakalım şöyle sesini kısak. <laughs> Kötü gidiyoruz ya. Vallahi tuttuk. <laughs> Tuttu bir şey. <laughs> Bu saatten sonra dikiş tutar mıyım? Dikiş tutmam tabii ki değerli arkadaşlarım. Hayırlısı bakalım ne olacak. Bu oyunda pek para ödeyeceğini düşünmüyorum ya. <laughs> İnşallah beni şaşırtır tabii ki. Şaşırmak istiyorum. Komşu. <laughs> Kız. Bu suyun esansı eksik ağam diyor. <laughs> İtibarına gölge düşüyor. <laughs> Kaç spinimiz var? dokuz, sekiz tane spinimiz var. Bu oyunu oynayan arkadaşlarımız var mı? Nasıl bir oyun sizce değerli dostlarım? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yalnız güzel ödedi ha. Bir iki yüz x'imiz yok mu buradan? iki yüz x var gibi değil mi değerli dostlar? Aynı düşünüyorsunuz değil mi benimle? Bir iki yüz x geliyor mu acaba? Yanacak mı buralar? <laughs> İbrahim. Yedin mi cicişini İbrahim? Ciciş ciciş kap. yüz x'i bulduk. Çok güzel. Çok muazzam. Oradan artı beş geldi. Çok iyi. Başka bir şey gelir mi? Bakıyorum şöyle göremiyorum ki ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Kaç spinimiz var? dört spinimiz var. Bir iki yüz x bekliyorum. Bunu boş geçtik. Ulan zalimin oğlu. Olmadı ya.
Neyse buna şükür, bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Burada altı scatter'la geldiği için zaten yüz x ile başlamış olduk. İnşallah öder de değerli arkadaşlarım. Ee, hangi oyunda o ya? Santa's Great diye bir oyun vardı. Onun benzeri bir oyun değerli arkadaşlarım. dört farklı satın alma versiyonu var. Ama her birinde katlanıyor. Bilginiz olsun. Buradaki çarpan seviyelerle alakalı, levellerle alakalı bir durum. Eklemek istiyorum değerli arkadaşlarım. İşte iki ile yüz arası, atıyorum yirmi beş ile yüz arası, elli ile yüz arası gibi. Bakalım zalim oluyor diyecek mi? Zaten yüz x ile başladık. Güzel başladık. Devamı çok önemli. iki çarpan atmış. iki çarpan neymiş böyle ya? Sok köpek oraya bir elli x. Yine iki attı. Ödedi ya şimdi. yüz x ödedi ya değerli dostlarım. Herhalde ondan göndermiyor. Son bu oyundan sonra iki oyunumuz daha var değerli arkadaşlarım. Kötü gidiyoruz ama hayırlısı. <laughs> Hayırlısı. Yok mu uzatma scatter? Sever misiniz scatter? <laughs> Bayılırım. yüz x'le başladık ama hiç ödemedi değerli arkadaşlarım ya. sekiz, sekiz x var burada. Devam ettir biraz. Neyse bir yirmi beş bin alsak güzel olur değil mi? Hoş olur, hoş. <laughs> Hoş olur, hoş. Şöyle bir yirmi beş bin lira ödese güzel olur değerli arkadaşlarım. En azından biraz maliyetimizi çıkarmış oluruz. Ha on beş x geldi, güzel. Devam ettir buraya işte. Lan yine bozuyorsun ya. Son yedi. Aha scatter geldi. <laughs> Güzel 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 güzel. sekizde çarpan geldi. Çok iyi değerli dostlarım. Bu uzatıyor değil mi? Aynen uzatıyor. Artı beş geldi değerli arkadaşlarım. <laughs> Götüreceğim gibi geçiyorum arkaya. Tutun. Yağlama ekibi. Çekin merdivenleri. Abim the link. İnşallah bir işarettir ya bu. İnşallah bin iki yüz dedi. At buraya bir çarpan. Ah ulan, ah ulan. Bu Santa's Great oyunundan daha iyiymiş ama değerli arkadaşlarım. Öyle düşünüyorum. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama. Güzel. sekiz spinimiz var. dört bin de buradan geldi. Muazzam oldu. iki yüz x'e geldik değerli arkadaşlarım neredeyse. Böyle devam ettir işte. Bir değdirdim. Bir scatter olur, bir çarpan olur. on beş çarpan geldi. Şöyle güzel bir combo yapmadın ya. Bir değdirdim. Güzel. Yeşiller de geliyor gibi değil mi? Aynen. At şu kafalı abimden. Hani o bir tane gelir mi şundan? Yanar buralar değerli arkadaşlarım. Sıyırdı zalimin oğlu. Hep yapacağın işi seveyim. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Köpek seni. Şundan atsaydı var ya yanmıştı buralar ya.
Vallahi buna şükür çok iyi oldu değerli dostlarım. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik sondan bir önceki oyunumuza. Bazı oyunların performansından dolayı değerli arkadaşlarım, kasamızı toparlamak üzereyiz. Son yirmi bin lira maliyetimiz var. En azından maliyet çıkarsak değerli arkadaşlarım. Biraz da money de kazansak olur tabii abim. <laughs> Sever misiniz? Oo. Asım! Kız! <laughs> Ver kutsalı. Haydi kalk. Bakalım bu oyunu da ilk defa oynuyorum. Bu arada bazı oyunları ilk defa oynuyorum değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Güzel, fena değil. Ha, her birinde X artıyor. on bin X'e kadar da gidiyor. Enteresan. Sevdiniz mi oyunu değerli arkadaşlarım? Ne diyorsunuz? Bir de indireyim. X dörde geçtik. Yani evet, her bir kombodan sonra buradaki X artıyor. Oo, muazzam oluyor değerli arkadaşlarım. Nice bebeğim. Güzel güzel, sevdim bunu da. Fortunes of Aztec oyunundayız. Bu oyun olsun, bir önceki oyun olsun. Ee, Frozen Tropics olsun. Güzel oyunlarla oynadık bu arada. Bazı ekmek düşmanlarına denk geldik ama hayat böyle, ne yaparsın? Haydi bak, senden bahsediyordum. Güzel dedim. Kam. Bunu beş x'e çıktık. Neyse, buranın da maliyet çıkacak değerli arkadaşlarım. Kasayı toparladık en azından, ona seviniyorum şu an. altı x oldu. Ne güzel bir combo yapmadın ya. Yapmadın şöyle güzel bir combo ya. Bir değdirdim. Yalnız bu oyunu sevdim. Gerçekten potansiyelli bir oyuna benziyor değerli dostlar. At bir tane K oraya veya şu abimden. Ne lazım? Maliyeti çıkardık aşağı yukarı. Son oyunumuzda görüşelim. Geldik son oyunumuza. yüz yirmi, yüz yirmi üç filan maliyetimiz vardı. yüz yirmi bin lira diyorum ben ona yuvarlarsak. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım. Fena değil ama iyi de değil tabi. Risk ettiğimiz paraya değdi mi? Değmedi ama kasayı toparlamak güzel mi? Hoştur tabi. <laughs> Hoştur ama boştur. Bu oyun neymiş ya böyle? Allah Allah. Bu da hiçbir şey ödemedi. Demek ki bu oyunu da bir daha oynamayacağız değerli arkadaşlarım. Öyle duruyor. Böyle bir para olamaz ya. Ben kaç paralık alım yapmışım. Şu verdiği paralara bakın değerli arkadaşlar. yedi lira, on dört lira, otuz beş lira falan var. Böyle saçma sapan şeyler var. Demek ki bu oyunu da siliyoruz hafızadan. Son olarak da bir Sweet Bonanza'ya gidelim değerli arkadaşlar. Bir altın vuruş yapalım. Olur olmaz. Böyle bırakmayı sevmiyorum ama bu oyunu sildim yani. Net. Net bu oyunu bundan sonra oynamam değerli arkadaşlar. Oynayanı emcüklesinler. <laughs> Oynayanı emcüklesinler. Çok saçma bence şu rakamlar ya. Son oyunumuzda görüşelim. Aşkımızın yanına geldik değerli arkadaşlarım.
Yani on bin lira civarında bir zararla bitirdik. Çok da kötü olmadı ama bazı oyunlarda güzel ödedi. Bu oyunlarda denenebilir, oynanabilir değerli arkadaşlarım. Şöyle hard bir satın alım yapıyoruz. Günü de bitiriyoruz. Böyle bırakamam. Sabaha koyamayı, koymaya, koyamamayı, <laughs> koymamayı daha doğrusu sevmediğimden ötürü bir geleyim yaptırayım dedim değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızdayım. Unutmayın değerli arkadaşlar ama net olarak bilin, sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu söylemek istiyorum. Kamu spotlarını zaten unutmuyoruz. Bunları, ah ulan kaçtı. Kaydı. <laughs> Abim kaçtı abim. <laughs> Abim yakalayamıyorum, abim kayıyor abim. Ah ulan. Ah ulan zalimin çocuğu. Yalnız burası verecek gibi duruyor ya değerli dostlar. Bir faşolluk yapmazsa gerçekten çok dalgalı geldi. <laughs> Kumunu. Kumunu kumunu. <laughs> Yummy. <laughs> Yummy yummy. Delicious de, delicious de. Öttüreceğim de zalimin çocuğu. What is that diye sormayın değerli arkadaşlar. Şöyle eğildim baktım. <laughs> This is borudur boru. Nice bebeğim. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Al sana köpek seni. <laughs> Of, of. Yanuk seni. <laughs> Anu. <laughs> Yine yine güzel bitirdik. Yine dillere destan bitirdik değerli arkadaşlarım. yirmi beş bin lirada kar sağladık. Sizleri çok seviyorum. Now.